Aslı Güngör'den unutulmayacak konser. Ünlü sanatçı Aslı Güngör, Kütahya Simav Panayırı'nda unutulmayacak bir konser verdi. Kütahya Simav'da verdiği konserde ünlü sanatçı Aslı Güngör, unutulmaz parçalarından oluşan bir repertuar seslendirdi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kalp Kalbe Karşı, Son Öpücük ve Aşk Her Şeye Değer'in yanı sıra tüm şarkıları büyük ilgi gören ünlü sanatçı Aslı Güngör'ün Kütahya Simav Panayırı'nda verdiği konsere Simav halkının yoğun ilgisi oldu. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Simav Belediye Başkanı Kübra Tekel Aktul'un ve Tülü Porselen ünlü sanatçı Aslı Güngör'e hediye verdi. Ünlü sanatçı Aslı Güngör birçok ilde meydana gelen orman yangınları ve sokak hayvanlarıyla ilgili olarak mecliste geçen yasayla ilgili sahnede ayrıca doğaya ve hayvanlara sahip çıkalım mesajını verdi. Kütahya Simav Panayırı'nda unutulmaz konser veren ünlü sanatçı Aslı Güngör sahnede üç saat boyunca konser verdi. Ünlü sanatçı Aslı Güngör konser sonrası YouTube haber kanalımıza yaptığı açıklamada Kütahya Simav'ın kaplıcalarıyla meşhur olduğunu, en kısa zamanda Kütahya Simav kaplıcalarında tatil yapmak için geleceğini ifade etti. Yaptığım işten eminsem kimseye soru sormam diyen ünlü sanatçı Aslı Güngör, sevgiyle yaşayın, kalbinizden doğru yaşayın. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Bu dünyada güzel izler bırakmaya bakıyorum. Herkes bunu yapabilir. Kendinize, kalbinize, sözlerinize ve var olan her şeye özen gösterin. Yaşamak bir kutsama ve büyü aslında. Yaşamlarımızın gördüklerimizden çok daha büyük etkisi var bütüne. Değerinizi bilin ve değer bilin dedi. Ünlü sanatçı Aslı Güngör hayranlarına otuz Ağustos'ta tek bir yeni şarkı çıkartacağının müjdesini verdi. Ünlü sanatçı Aslı Güngör, sanatçı Ferhat Göçer, Ayna grubundan sanatçı Erhan Güleryüz ile düet yapmak için çalışmasının olduğunu, düetin ne zaman olacağının ise belli olmadığını söyledi.
otuz Ağustos'ta sürpriz bir single'ım çıkıyor. Şöyle sürpriz, benden bekledikleri gibi bir şarkı değil. Ama eminim etkilenecekler. Çünkü biz kalbimizi koyarak yaptık. Müthiş bir sevgi şarkısı yine. Ve herkesin dinlemesini umuyorum. Takipçilerim zaten bekliyorlar otuz Ağustos'u. Umarım herkesin diline düşer bu şarkı.
İnşallah.